Evet arkadaşlar. Hüseyin abigil geldi. Bugün Domuzlu Mera'dayız. Dağlardaki karlar. Çok güzel bir hava var bugün ama oltalarımız suda. Hiçbir hareket olmadı. Berat Baba da burada. Odun getirdik, biraz odun bulduk. Yorulduk vallahi, biraz dinlenek dedik, kolumuz koptu. Şimdi çadırlarda, çadırımız da orada parlıyor. Çadırın yanına gideceğiz. Muhtemelen akşam güzel aksiyonlar olacağını düşünüyorum. yedi tane olta ben attım. yedi tane Berat ustamız attı. yedi tane de Hüseyin abi attı. Bakalım şansımıza ne gelecek bugün. Beklemedeyiz dostlar. Güzel bir aksiyonda kayda gireceğim dostlar. Rastgele. Berat ışığı tut elinden.
Tutayım abi.
Oh. Nereden belli koştuk la.
Evet arkadaşlar.
Ay güzel ha.
Aşağı gidecektik.
Oo.
Oltayı kontrol etmeye birdenbire vurdu arkadaşlar.
Ay.
Bir tane havliyle kaçtık.
Işığı bana tut bana.
Evet arkadaşlar.
Ay bu öbüründen büyük. Allah. İyi. Oo. Evet dostlar. Geliyor ha.
Abo.
Ay. Ya, yok la öbürü kadar var. Oo, güzel limit. Mavi boncuğa vurmuş abi.
Evet arkadaşlar.
Birinin de boncuğu gitmiş. Alt dudaktan almış. Güzel limit üstü bir balığımız geldi dostlar. Büyük sandım la.
Vallahi yirmi kilo sandım.
Çok da güzel basıyordu. Evet, geceliğin gelen ikinci balığımız.
Berat. Boncuk yapsın.
Işığı ver hele Berat. Evet.
Cebinde de var senin. Boncuk.
Boncuk boncuk ne?
Küspemiz.
Ha.
Sipariş vermek isteyenler Hasan Beyer'de alabilir. Bize de ulaşabilirler arkadaşlar. Mavi boncuğa gelmiş.
Evet.
Şimdi öbürüne de bir boncuk takarız.
Takarız.
Bu benim attığım olta.
Aynen.
Yok. He yok. Benimkiler ha burada.
Hangisi?
Heh, ha oydu. Evet dostlar.
Ya
Biz de diğer oltaları kontrole gidiyorduk.
Herkese selam.
O araba bu güzellik bastı.
boncuk.
Karşıdan koşa koşa geldik.
Evet, boncuk getir, çantamda da bir tane eski küspe var, onu getir.
Abi burada ipi sal, sardım buraya. İpi ayağını dolaştırmayasın.
Tamam.
Al.
Çalışır.
Evet dostlar, rastgele. Bir balığımız geldi ama limit altı. Şimdi Berat Baba salımını yapacak onun. Evet Berat.
Bu gitsin, büyükleri gelsin. Bize bu lazım değil.
Aynen. Hop gitti.
Hadi lan. Büyü de gel.
Balığımız gitti. Evet rastgele. Hüseyin abim rastgele.
Rastgele arkadaşlar.
Eyvallah.
Oltalara bakın. Buz tutmuş hepsi. Hiçbir vuruş olmamış. Hepsi buz tutmuş. İyi soğuk var. Her yer bembeyaz. Kırağı yağmış. İki tane şu an için balığımız var. Şimdi belki bugün mekan değişikliği yaparız. Tekrar kayda gireceğim arkadaşlar. İşte ama TikTok'ta falan çorap çekiyorlar ya. Gelene bakın gelene. Bastır kilot geldi. Altta da bir tane çift iğneli küspeli takım geldi. Bak altta sallanıyor. Dedim bunu kayda almazsam ölürüm. Şimdi bir tanesini çektim şu oltamın. Arkadaşlar üstünde balık vardı. üç kilonun üstü bir balıktı. Güzeldi. Ota sarmıştı. Ottan kurtardım. Muhtemelen uzun zamandır vurmuş. Tam kıyıya getirdim. Kıyıda vurdu gitti balık. Şansımız yokmuş. Kiloda bakın. Gelen şans. Arkadaşlar şu karşıdaydık. Orada pek verim alamadık. Bir tane sabah kaçırdım şurada üç kilo üzeri. Bizim karşı tarafa geldik. Traktörüne malzemeye getirdik. Araba da orada, motor da orada. Ee, oltalarımızın beş tanesini buraya attık. İki tane şu burunda var. Diğer olta kamışlarla beraber kasnaklarımız da çadırı vuracağımız yerde. Bir bakalım dostlar.
Rastgele.
Rastgele diyoruz. Avımız devam ediyor. Bu gece de buradayız. Yarın öğlene kadar. Hüseyin abimle beraber.
Selamlar.
Kral adam ya.
Eyvallah.
Balığı da kaçırmasaydık iyi olurdu da. Şu an şu an için limit üzeri dört balığımız var.
O gittiyse büyüğünü alır inşallah.
Yo inşallah gelecek abi. Ben ümitliyim burada çünkü bu meram özel mera, kimseyi de koymuyor.
Özel mi?
Ha, zaten bahçemiz burası. Kayısı bahçeleri. Diğer taraflarda hepsi arpa ekili. Kimse yani buraya kolay kolay giremez. Girse de yollarım gider.
Evet dostlar. Şu an için bir vuruş yok. Beklemedeyiz. Daha oltalarımızı yeni bitirdik, attık. Şimdi çadırlarımızı falan kuracağız. Ondan sonra biraz oturup dinleneceğiz. Bakalım nasibimizde bugün ne gelecek. Rastgele dostlar. Büyük balık. Şişi yamulttu. Şişin haline bak. Haydi Berat. Yorulduk lan.
Vallahi ne yoruldum. Nasıl kaçtık? Ben nasıl oltayı eline attım. Şu an sen bir ya.
He? Vallahi öndeki ota dolamış. Burada çıkarsak iyi.
Evet arkadaşlar. Karşıdadık. Buraya geldik. Babam, babamla Yusuf abi yemek yapıyor arkadaşlar.
Güzel güzel aynalı.
Bir, ta bir tane aynalı geldi. Limit üstü.
Limit üstü aynalı.
Bizi ne yordu ya?
Ver.
Hangisine geliyor? Oo Yusuf abi. Sabahki gelene geldi.
He. Sabahki kaçırdığımız oltaya vurmuş. Evet dostlar, rastgele. Göster Berat baba. Güzel balık. Şöyle güzel bir balığımız geldi. Muhtemelen iki buçuk kilonun üzeri bir balık. Kaydını alamadım. Sarı boncuğa gelmiş. Küsbeli. Diğer oltalarımda bir şey yok. Bakalım, daha beklemedeyiz arkadaşlar. Gelen güzelliğimiz. Rastgele dostlar. Arkadaşlar hava soğuk. Yakacak götürüyor.
Sakin, sakin, sakin. Domuzlu Mera'nın girişine geldik arkadaşlar. Kamp ateşimiz adam boyunda. Kütükleri bastık. Üç tane büyük baboş kütüğümüz var. Sabaha kadar oltaların başındayız. Bir kütüğümüz şu an ortada.
Çadırımızı göster.
Çadırımız burada. Trak- traktörümüz burada.
Kepçemizi göster.
Motosiklet babamız burada.
Tüfeğimiz burada.
Tüfek de yanımızda. Her şeyimiz tam takıl.
Oltalar burada.
Her şeyimiz tam takıl.
Aha oltaları da tek tek göster.
Oltalarımız yanımızda. Şuradakiler orada. Benim kamışlar da burada ileride. Ateşimiz güzel harlandı. Sabaha kadar yeter abi bu ateş bize.
Ya bu kadar duman eder.
Ee bak oltalarım da orada. Bakalım traktör de yanımızda. Keyiflerdeyiz arkadaşlar.
Baboş da burada.
Baboş da burada kütüğün üstünde.
O da ısınıyor.
O da ısınıyor. Tüfeğimiz de yanımızda. <laughs> Evet dostlar, rastgele. Şu an için altı balığımız var.
Evet.
Güzel altı balığımız var.
İyi de bir baboş gitti.
Güzel bir tane kaçırdım sabahleyin. Onun videosunu alamadım. Ya daha doğrusu üstünde balık olduğunu bilmiyordum. Sabah uyandım. Zilini oynamış. Dedim belki kaçmıştır. Tripodu bile götürmedim kendimle. O da geldi geldi kıyıda. Bu torbayla aram mesafem kadar. dört kiloluk rahat gelirdi yani. elli, altmış santim, altmış beş santimlik bir balıktı. Kısmetimizde yokmuş abi. O gitti. Onun arkasında bir tane iki buçuk kiloluk aldık. iki kilo iki yüz falan gelir.
Rahat, rahat, rahat.
Bakalım. Şu an için bir durum yok. Bir aksiyon olduğunda tekrar kayda gireriz dostlar. Rastgele. Ama güzel, güzel soğuk hava var.
Berat. Gel buraya.
Bir balık vurdu. Şu an salıyor.
Oraya atılmaz.
Bunda hangi ring vardı la? Beriye geldi. Ha şunu tut biraz.
Bunda kurtçuk vardı.
Kurtçuklu bir şey vardı ama. Salıyor şu an. Beriye geliyor.
Bana doğru geliyor. Işığı düzgün tut. Videoyu güzel çek. Oo, la bu güzel bir şeye benziyor dayı.
Sert mi?
Dayı bu güzel basıyor. Hele gel şu ışığı tut gel.
Neyim bu?
Evet arkadaşlar, ateşimizi yakmış oturuyorduk.
Baba baba.
Kamışın ucuna bakın arkadaşlar.
Büyük mü?
Valla büyük bir şeye benziyor dayı. İyi basıyor.
Evet arkadaşlar. Babam da geldi. Ateşimiz kapı ateşimiz orada yanıyor. Balık geliyor.
Ha.
Üf. Bu neymiş?
Güzel güzel limit üstü. Al aday. Sende.
Geldim.
Tamam. O kurtçukluya gelmiş bak.
Al al.
He bak yaptıydım ya ring.
Tamam.
Çıkardın mı? Alt damaktan mı almış değil mi?
Hmm.
Güzel yerden almış.
Hmm.
Ya tam gemiye girmiş.
Oo, güzel. Bak kurtçuğu görüyor musun? Arkadaşlar. Ringimi göster. Bak. Şu sisteme vurdu. Kurtçuklu. Küspemiz de burada Hasan Beyar'ın küspesi. Balığımızı çek. Babanı çek.
Erkek bir tane.
Güzel erkek bir limit üzeri sazan.
Rastgele.
Rastgele arkadaşlar bütün balıkçılara.
Dostlar. Bir tane şabut balığımız geldi. Güzel bir boy. Solucanlı sistem yaptıydık. Ona bastı balık. Çok güzel bir şabut balığı. Rastgele. Bir balık vurdu. Karşı kıyıdayız. Karşıda ateşimiz yanıyor. Buraya bir iki tane solucanlı attık. Tam sazın dibine. Sazı da göster Berat. Bakın arkadaşlar orada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Traktörü oraya koyduk.
Biraz da kasnağı alabilirsin.
Pembe mi?
Oraya da bağladım yani.
Öylesi var ben diye.
Heh, tamam açtım hala. Tüfeğe basma.
Şuradan bağlı. Elime şöyle.
Hadi abi çek.
Üf, kasnak da kararmış.
Ulan buz gibi dayı. Gıra yağmış. Yani durulacak gibi bir şey değil.
Oradan buraya kadar cangırdattı.
Ta karşıda duyduk sesi. İnşallah güzel bir balıktı. Vallahi üste çıkıyor dayı.
Geri indi. Geri çıktı.
Yok çıkıyor. Üste doğru çıkıyor.
Ağırım bu.
Yok, normal. Belki bir yere doladı kendini. Şimdi çıktı.
Üste doğru çıkıyor.
He, üstten geliyor. Kamış gel, kamıştan dolayı derse üstten geliyor.
Üstten gelirse balık, büyük balık üstten gelir dayı.
Ama tepki vermiyor.
Daha yeni vuruyordu.
Üstünde bir şey var, ağır. Ağır ama tepki vermiyor şöyle sert tepki vermiyor.
Sen ışığı bana ver hele.
Görmem bir.
Yok yok ben çekerim.
Sert tepki vermiyor. Sağa sola git gel yapmıyor.
Limit üstü olmaya limit üstü.
Mayı da git altmış öteye.
Epey de gitmiş dayı, sen bunu nasıl salladın ya?
Ee, nerede bu?
İp geldi daha arkası görünmedi. Aha aha.
Evet geç. Bu şey oraya dolandı.
O, ona dolamış. Yok boş geldi.
Ee, niye böyle namusuna bakayım?
Acaba ondan mı balık vardı da buna geçti? O boş geldi.
Nereye atarız?
Sağ bir şey değil mi? Aa balık onda.
Yok, ben çektim.
Ağırına vurdu. Bak.
O değil. Tut şunu. Onu ben çektim ama. Ben kaçmış olabilir mi?
Biz geldiğimizde çekiyordu. Ya, ya onda balık ya bunda. İkisinde birinde. Bunda boş çıktı.
Bu şey.
O zaman şimdi.
Bu mal boş çıktı.
Evet. Şu sarı poşet.
Evet dostlar. Biz bu şu işi çözelim. Tekrar kayda gireceğiz.